Evet, nihayet yalıtıma başlıyorum. Bir önceki videodan da hatırladığınız gibi elektrik tesisatlarını çektim. Şu en azından kaba malzemenin ortadan kalkacağı kadarki yalıtımı yapacağım. Şu banyonun oradan menfez açılacak. Orada bir alan bırakmam gerekecek yalıtım yapmadan önce. Onun dışında yalıtım yapmama engel bir durum şu anlık yok. Tit tit tit. Ne demiştik? Mineral yün. Kaşıntı alerji yapmayan bir ürün bu. Taş yün diye geçiyor ama yeni nesil taş yünü. 10 santim kalınlığında şöyle rulo halinde çok çok ince, hatta 2-3 santime kadar düşüyor kalınlığı böyle sardıkları için. Siz açtığınız zaman şurada gördüğünüz gibi 10 santim kalınlığına erişiyor. Benim şu alanlar zaten 8 santim. Şu camların olduğu yerler 7-7,5 santim. Olduğu gibi dolduracağım. Önünden de zaten ahşabımızı geçeceğiz. Mineral yünlerin alüminyum folyo kaplı olanlarının rulosu 75 liraydı. Yalıtım malzemelerini aldım dediğim videoda da bahsetmiştim kısaca. 75 lira İkitelli Keresteciler sitesinde, sanayi sitesinde şey var. Tabii Temmuz'un kaçında aldım ben? 10'unda aldım. Temmuz'un başlarında aldım. Yani ona göre değerlendirin siz de kafanızda. Alüminyum folyosuz olanında rulosu 50 lira. Ondan sonra bu folyosuz olanı direklerin içindeki boşluklara dolduracağım. Birçok boşluk var direklerin üstünde. Hani alüminyum folyoluyu sokmakta sıkıntı olur. Alüminyum folyosuz olanı da zaten geniş alanları şey yapacağım, dolduracağım. Askı pimi almıştım. Şimdi yalıtımın bir küçük bölümünü yaptım. Ondan nefes nefeseyim aslında. <laughs> Askı pimi aldım. Alüminyumdan askı pimi. 200 tanesini 50 lira verdim onun da. Normalde 500'den aşağı paket satılmıyor. Karaköy'den aldım onu da. Karaköy'de araştırın. Gerçekten her şeyi ucuza bulabiliyorsunuz. Parça parça da olsa bulabiliyorsunuz. Şu yaptığım yeri bir göstereyim. Sonra ben yalıtıma devam edeceğim. Şurası ilk yaptığım alan. Şöyle. Etrafını da şöyle bantlarla kapattım. Ondan sonra şimdi burayı yapacağım. Şunlar askı pimleri alüminyumdan. Çok çok hafifler ve inanılmaz iyi yapışıyorlar. Şu arkası yapışkanlı. Bunu yapıştırıyorsunuz. Şimdi yukarıya 3 tane yapıştıracağım ben. Ondan sonra yalıtım malzemesini yukarıdan aşağı tutturduktan sonra şu aşağıya da 1-2 tane yapıştıracağım. Bunların bir de başında şey var, pulu var. O pulu geçirdiğiniz zaman da kesmeden veya çekip koparmadan çıkarmanın imkanı yok. Yani düşmez. Arka zeminde silin tabii. Pis durduğuna bakmayın. Silinmiş aslında ama o siyahlık gitmiyor. Şu şekilde yapıştırıyorum. Bunu taktıktan sonra fazlalığını da kesiyorum.
Yukarıdan aşağıya askı pimleriyle asılmış hali bu. İşte şu aralara alüminyum folyosu dolduracağım demir çubuk yardımıyla. Şimdi bizim askı pimimiz bu. Şurada pulu şu şekilde geçiriyorum. Şöyle bu kadar. Sonra bu fazla kalan kısmını da yan keskiyle kesiyorum. Etrafında alüminyum folyo bantla döneceğim. Şu tarafı orta kısım hariç camların olduğu kısım açılır camlara çerçeveler yapacağım. Ahşaptan. Ondan sonra onun orta tarafların yalıtımlarını yapacağım. Altlar ve üstler tamam. Şimdi şu deliklerden, tabii bütün alüminyum folyolu yalıtımlar bittikten sonra şu deliklerden de çubukla böyle yanlara, aşağı doğru, şu ortadaki, ondan sonra şuradan hep yalıtımı dolduracağım. Çok çok sağlam bir yalıtım oldu. Bayağı kalın oldu. İnşallah bize yaz kış rahatlık verir. Ben bir yemek yiyeyim. Saat öğleni geçti. Bir yemek yiyeyim, ondan sonra devam edeceğim. Bunlar askı pimi. Yalıtım malzemelerinin özellikle cephelere montajı için kullanılıyor. Bu alüminyum olan malzeme. Normalde demirden oluyor bunlar. 4 santim, 6 santim, 8, 11, 15 santim boylarında var. Bu 11 santimlik alüminyum askı pimi. Bunları normalde 500'lü koli halinde satıyorlar. 500'lü kolisi 4 santimlik olanı 250 lira mı 300 lira mı ne? Çok fazla. Ben aradım, taradım. Ondan sonra bir gün Karaköy'de gezinirken bir inşaat malzemesi satan dükkana sorayım dedim. Sorduğum gibi de buldum. Bu alüminyum olanlardan 200 tane, başkasına 300 tane vermiş. 200 tane kalmış elinde. Hem de alüminyum malzeme, çok hafif. O yüzden aldım hepsini. 200'lük koliyi. Yalıtım montajı çok kolay bak. Bunları koydum. Hiç yapışkan mapışkan hiçbir şey yok.
Evet, günü bitirdik. Bugünlük de benden bu kadar. Güneş batıyor. Ben eve gideyim. Bir yıkanayım. Neler yaptım şöyle bir göstereyim size. Açılır camlar hariç şu büyük açıklıkların tamamını kapatmış oldum. Şu camı kapatmadım. Bu camda sökeceğim siyah folyoyu. Orayı da film yapacağım. Orayı pencere olarak bırakacağım. Daha büyük, daha ferah olur diye düşünüyorum. Çünkü çok kapalı oldu. En azından o açık kalsın. Onun dışında da bir tane burada açıklığımız var. Bir de sürgülü kapının orada var. Yeterli. Sunroofumuz bu şekilde. Yarın pazartesi, yarın mesaim var. Elimde folyo bant da kalmadı zaten. Kağıt bant da kalmadı. Kağıt bant da tutturdum son kilerik. Folyo bantı yarın alınca yapacağım. Ondan sonra yarın mesaiden sonra şey yapacağım. Karaköy'e gideceğim. Kağıt bant, folyo bant alacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Ha bir de zaten şu delikleri doldurmadım. Elimde bunlara yalıtım malzemesini sokacak ince esnek bir çubuğum yoktu. O çubuğa da bakacağım. O deliklerden de alüminyum folyosuz yalıtım malzemesini tıkıştıracağım. Kapı içleri var. Bu kapı içi. Şimdi söktüğüm şu arka iki kapının içleri. Belki bu pencerelere de bir çerçeve yaparım. Bir kare şekline getiririm, küçültürüm. Ama orijinal kalsın diye düşünüyorum bu arka camların. Aa, şu üstteki iki taneyi sökmedim. Daha onlar var, evet, onlar. Yarın zaten mesaiden sonra Karaköy'e gidip bantlar alıp gelmem saat 6.30-7, 1,5-2 saat çalışırım. Yapacak bir şey yok, hafta içi öyle. Yavaş yavaş. Bu hafta sonuna kadar zaten ben bitiririm bu yalıtım işini. Haydi görüşmek üzere.